Evet, BNB Binance'ın o meşhur coin'i zamanında alamadık diye hepimiz üzüldük. Hemen bunun da incelemesini yapalım. Burada bir direncin kırıldığını görebilirsiniz arkadaşlar. Direnç kırılımı yaşanmış. Ve hacimli, işte bahsettiğim konu bu arkadaşlar. Hacimli kırılım. Hacimli kırılımdan sonra genelde yükselişler gelir. Burada bir hacimli kırılım. Burada da görüyorsunuz. Hacimli kırılımı beklemek her zaman bizim avantajımıza. Buradan yukarı yönlü bir yükseliş gelmiş. Şu an bir geri çekilme görüyorum. Bunu da net olarak görebilmek için 3 saatlik grafiği açalım. 3 saatlik grafikte de evet, burada bir ikili tepe oluşumu muhtemel. Birinci tepe, ikinci tepe. Buradan fiyatın bu şekilde buraya gelmesi muhtemel çünkü bayağı bir yükselmiş. Geri toparlaması gerekiyor. Bir coin hiçbir zaman çıkmaz. Hatta bu hisse senetleri için de geçerlidir. Devamlı yükselmez. Buradan bir geri dönüş olursa lakin buradan tekrardan kendini toparlayıp daha sonra ikili tepeyi de kırarsa fiyat yukarı yönlü gidebilir.